Merhaba sevgili yaylar. Çevrenizdeki kişilerin beklentilerine büyük önem yükleyebilir ve bunları karşılamayı görev sayabilirsiniz. Boş vakitlerinizi çevredeki kişileri mutlu etmeye harcayarak biraz yorulabilir ama kendiniz de büyük memnuniyet duyabilirsiniz. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay ağır ve sabit enerjiler veriyor. Gün boyu maddi manevi güvenliğimizle ilgili konular öne çıkabilir. Rahatımıza düşkün olabiliriz. Bu durum hareketsizlik ve tembelliğe yol açabilir. Ay-Güneş arasındaki sekstil açı huzurlu ve dingin bir enerji verdiği için ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Çevremizdeki kişilere anlayışlı ve sabırlı yaklaşabiliriz. Kişisel zevklere ve lezzetli tatlara düşkün olabiliriz. Sevdiklerimizle ve ailemizle bir araya gelip yemek yemek her zamankinden daha keyifli olabilir.